Ekonomi ve Hayat kanalına hoş geldiniz. Dolar iki yüz günlük ortalamada yedi otuz seviyesini dün birkaç kez test etti. Ardından bu ortalama seviyenin yedi otuz, yedi yirmi dokuz gibi rakamlara tekabül ediyor. Ee, sekmelerle kademe kademe, ki bu üç defa denendi, e, kırmadı, kıramadı. Şu an itibariyle yedi kırk üç, yedi kırk beş bandında e, yedi elliye doğru bir hareketlenme var. E, iki yüz günlükteki hareketler, ortalamadaki hareketler yedi otuzun kırılamayacağını gösterdi. yedi kırk beş, yedi kırk dört gibi rakamlarda sabitte hafif yükseliş, ancak yatay şekilde seyrini sürdürüyor. Ne demiştik? Dışarıdaki piyasalar son derece durgun, hareketlenmeler fazla değil. Dolayısıyla volatilite çok düşük. Ancak bu yedi kırk beşlik, yedi kırk dörtlük rakamlar bize Ocak ayı içerisinde daha yüksek rakamların da sinyalini vermiyor değil. Altına gelince altın bin sekiz yüz doksanlı seviyelerde ortalamada duruyor. bin sekiz yüz seksen iki bin sekiz yüz doksan bandı arasında dalgalanıyor. Gümüş de yirmi altı elli yirmi altı yetmiş aralığında dalgalanıyor. Tabii Amerikan Merkez Bankası'nın tahvilleri burada etkili oluyor. Orada bir aylık, iki aylık, üç aylık çok kısa vadelerde yüksek bir faiz uyguluyor. Fakat beş yıllık ve yedi yıllık tahvil bonolarında faizleri ortalama yüzde bir nokta yetmişi geriye çekti. Bu ortalamalarda beş yıllık ve yedi yıllıklarda faizlerin düşürülmesi altının fiyat olarak gümüşle beraber madenlere yönelmeyi sağlıyor. Çünkü beş yıllık ve yedi yıllık tahviller dikkatli takip edildiğinde bunların altın gümüşle alakalı fiyatlarda son derece etkili olduğunu belirtmek istiyorum. Ee, bunu şuna dayandırabiliriz. Ee, Amerikan Merkez Bankası'nın faizleri düşürmesi, bonolardaki gelirlerin düşmesi demek, uzun vadeci yatırımcılar için de güvenli liman özelliğinden uzaklaşması demek. Dolayısıyla altın, gümüşteki, platindeki hareketlenmeler de bunlara bağlı. Olayların sosyal boyutlarına baktığımızda Almanya'nın e, Pfizer-BioNTech Amerika Birleşik Devletleri ile beraber e, geliştirmiş olduğu aşı ile ilgili e, bir Türk olan, kendisiyle de gurur duyduğumuz bir doktorumuz var, eşiyle beraber salgınla ilgili beş yılla sekiz yıl arası ortalama bir süre verdi. Aşıların etkinliği dışında salgının sürme süresi, yani bizde de en az beş yıl dedi bu salgınla yaşamak zorundayız. Tabii bunun içerisinde salgının e, mutasyon geçirip artması, hızlanması da cabası. E, bu söz de etkili oluyor aslında piyasalarda. Bakmayın siz. Amerika'da şu anda altındaki, onstaki, yani dolar endeksli olduğu için onstaki, gümüşteki özellikle bu e, direnmeler de bu tip haberlerle etkileniyor. Ayrıca Fox News'ta dün Amerika Birleşik Devletleri ve İran'la alakalı bazı konuşmalar oldu. Fox News. E, bu sansasyoneldi. Dolayısıyla ama bir nebze etkisi de oldu. Çünkü Trump'a çok yakın bir senatör Amerika Birleşik Devletleri'nin İran'ı her an vurma ihtimali olduğu gibi sözlerden bahsetti. Ayrıca e, bugün itibariyle bir senatör de seçimlere itiraz edeceğini söyledi ama o iş zaten bitmiştir arkadaşlar. Bunlar bence son çırpınışları. Trump Amerika Birleşik Devletleri tarihinde topal ördek olup bu kadar <laughs> agresif olan tek başkan ki dünyayı yaşattıkları ortada. Nihayetinde bunun tüm dünya genelindeki borsalarda da etkisi çok. Çünkü Trump piyasacı ve borsaların aşırı derecede kuvvetlenmesi için çok mücadele eden bir insan. Sonuç olarak iki bin yirmi yılının biteceği bugün itibariyle işte otuz bir Aralık gece yarısından sonra giriyoruz. Yeni yılınız şimdiden kutlu olsun. Hayırlara vesile olsun. Sağlık, sıhhat ve huzur ihsan eylesin Yaradan bize yeni senede. Benim dileğim budur. Sizin için de temennim budur. Bu madenlerin şu anki yaşananlar ve bu faizlerdeki düşürmelerle beraber doların da iki yüz günlük ortalamada yedi otuzu kıramaması ve yedi kırk kırk beş bandına atması da Ocak ayının ilk haftasında, e, ilk haftası derken yani ilk yarısında bizim sekiz gibi rakamları görme anlamımıza geliyor. Tabi burada Merkez Bankası'nın müdahaleleri de olabilir. Mesela şunu akıllardan çıkartmamak lazım. Çıkartmamamız gereken bir şey de bizim Merkez Bankamız. Zaten e, rezervlerinin bayağı düşük olması. Rezervleri tamamlamak için de düşük fiyattan döviz toplaması gerekiyor Merkez Bankamız. Dolayısıyla kendisinin de alımıyla dolar belli bir seviyenin altına düşmüyor. Yurt dışı borsalarda başta İngiltere olmak üzere hafif değil. İngiltere'de çok ciddi bir düşüş var. yüzde ikiye yakın. DAX, K K işte Almanya vesaire, bunlar da Fransa, bunlar da sıfır yirmi, sıfır otuz gibi düşüşlerde. Bizim borsamız da bugün sabah itibariyle iyi açılmıştı ama şu anda sıfır yirmi, sıfır otuz gibi onda da düşüşler var. Bunlar kar satışları, kar realizasyonları. Fakat benim dikkatim e, kıymetli madenlerde tamamını ele aldığımızda bakırdaki ciddi bir düşüş mesela. Yani bu ilginçti. yüzde bir nokta kırk beş şu anki seviyelerde, saat şu anda on iki gibi, öğlen on iki şu anda saat, evet. bir nokta kırk bir nokta elli bandında bakır fiyatlarında düşüş var. Tabii ki burada kalay, nikel, kurşun, yani bu madenlerde de çok ciddi düşüşler var. Yani bu ne işaret ediyor arkadaşlar? Sanayilerin üretim kapasitelerinin düşmesiyle bu madenler de sanayide, ağırlıklı sanayide kullanılan madenler olduğu için alüminyumda da çok ciddi bir düşüş var arkadaşlar. Bunlar sanayilerin çakılma pozisyonuna geçeceğine bir işaret olabilir. Yani yurt dışı piyasalarda iki bin yirmi bir yılı Ocak ayı itibariyle artan karantinalar, vakalar, e, hayat kayıplarının artması ve bunlara bağlı hareketsizlikten dolayı üretimlerin neredeyse tamamen durması, bu madenler gösterge olarak alabiliriz. Neden? Çünkü bunlar sanayinin en çok olmazsa olmaz kullanılan madenleri. Gümüş sanayide kullanılıyor. Hocam neden e, gümüş peki yükseliyor da düşmüyor derseniz de gümüşün sanayideki payı yüzde yirmidir. yüzde seksen yatırımdır. Yani tek para altın, gümüş, o sebepten dolayı söylüyoruz. E, bakırdaki bu düşüşte bizim için önemli bir gösterge altın ve gümüş yatırımcısı için. Tabii bunun kalıcı olması lazım, süreklilik arz etmesi lazım. Ancak aslında e, büyük yatırımcılar bakır fiyatlarındaki işte kurşun, nikel vesaire, alüminyum bunlardaki düşüşleri öngörebiliyorlar. Çünkü piyasada bir hareketlenme olduğunda bunlar yüksekteyken evet, ancak kar realizasyonu yıl sonu hesap kapatmalarda bu madenlerden çıkış gerçekten de düşündürücü. Yani altın gümüş yatırımcısı için bu madenlerdeki düşüş ve onların direnmesi, hatta bir miktar da hafif hafif ons olarak mesela son iki günde altın ons olarak yirmi dolar gibi bir hareketlenme yaptı. Bu güzel. Gümüşte yarım dolarlık gibi aşağı yukarı bir yükselme var. Güzel. Bu rakamlar içeride de Merkez Bankası'nın demiş olduğum gibi e, acil döviz ihtiyacı ve rezervlerin ekside olması kaynaklı bir miktar içeride sarsıcı olmayan ama bir miktar içerideki döviz alışlarıyla da yedi otuz iki yüz günlük ortalamanın üstünde kapattı. Şu anda işte yedi kırk yedi kırk beş bandında dalgalanıyor. Büyük ihtimalle bu seviyelerde yedi elli gibi kapatması da öngörülebilir. Evet.
E, anlık al-sat yapan kıymetli takipçilerim varsa da yedi otuz yedi otuz beş bandında alan e, oradaki farktan da kar elde etme imkanları vardır. Fakat orta vade üç ay dört ay gibi düşünen kıymetli takipçilerimin de şahsıma münhasır yatırım tavsiyesi vermeden beklemelerin kendileri için daha hayırlı olacağına inanıyorum. Ocak ayı gibi bizim sekiz lira gibi rakamları görmemiz ilk iki hafta içerisinde ve üstüne atması kuvvetle muhtemel. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin beş yıllık, yedi yıllık tahvil faizlerinin aşağı çekilmesi. Fakat e, her zaman söylediğim gibi şunu asla unutmayalım arkadaşlar. Gelişmekte olan ülkelerde ciddi bir dolarizasyon var. Bizim de ödemelerimiz var ve dolayısıyla dolarizasyonun bitmemesi kaynaklı zaten Fed'in en büyük sıkıntısı bu. Nasdaq'ta hareketlenmeler de o yönde. Hisselerden kar realizasyonu adı altında ancak kuvvetli teknoloji şirketlerinden dahi çıkışlar var. Fakat orada çıkışlar belki de çok büyük karlara sebep olacak. Yani biz iki bin yirmi bir yılında borsalarda Euro bölgesinde başlayacak. Çünkü onlar iyi direndi ve devletler tarafından iyi desteklendi. Onların aşağı çekilmesi, ayrıyeten vadeli işlemlerde Amerikan borsasının şu anda negatif gözüküyor. Risk primi dediğimiz bir olay var. Mesela Bovespa Brezilya şu anda o da negatife döndü ki aşağı yukarı yüz gündür ortalamada doksan gün hep artıda kapatmıştı. Bizim borsamızdaki de bu bugünkü e, düşük fiyatlamada ne ile alakalı arkadaşlar? Arttırmış olduğumuz son iki yüz baz puanlık faizden dolayı paraya ulaşmanın zorlaşması, serseri paranın da borsalara artık gidememesi alakalı olabilir diyorum. Çünkü faizler arttığında borsaların yükselmesi de e, matematiğe aykırı bir durumdur. Paraya ulaşmak zorlaştıkça küçük ve orta yatır, ölçekli yatırımcı aldığı riski daha fazla faiz anlamında arttırıp da borsalara girdiğinde sıkıntı yaşayabileceği düşüncesine kapılır. Ee, benim şu an için söyleyeceklerim bunlar. Bu arada Amerika Birleşik Devletleri'de Minnesota'da biliyorsunuz George Floyd olayı yaşanmıştı. Çok acı bir olaydı. Boğazına bir polisin bastırarak hayatını kaybetmesine neden olan acı olayı hatırlamışsınızdır. E, dün de Amerika Birleşik Devletleri'nde gene aynı bölgelerde e, aşağı yukarı bir buçuk iki kilometre gibi bir uzaklıkta bir kişi polis tarafından silahla başından vurularak öldürüldü. Şu anda orada e, gene bir hareketlenme var. Fakat e, bu hareketlenmenin Floyd olayındaki gibi ağır olup olmayacağını da zaman içerisinde göreceğiz. Kısaca E, iki bin yirmi bir yılı e, insanlık için çok zor geçecek. E, iki bin yirmi bir yılı sağlık anlamında çok zor geçecek. E, ekonomik anlamda çok zor geçecek. Bazı e, terazideki dengeler yer değiştirecek. E, gelişmiş olan ülkeler faiz indirmeye devam edip para basacak. Gelişmekte olan ülkeler faiz arttırıp e, paraya ulaşmayı zorlaştıracak. Kısaca mevcuttaki para sistemi hayatta tutulmaya çalışacak. E, iki bin yirmi birde bu sistemin de artık tökezleyeceğini, hastalanacağını, çünkü var olmayan bir şeyi yoktan var etmenin Yaradan'a mahsus olduğuna inanan, bunların insanlar tarafından uygulandığında da er ya da geç her yüzyıllık döngüde olduğu, döngülerde olduğu gibi salgın, ekonomik krizler, ekonomik krizlerin sosyal krizlere yönelmesi, bunların bir sarmal şeklinde artarak devam ettiğini de üzülerek iki bin yirmi bir yılı içerisinde de yaşayacağımızı belirtiyorum. Altın, gümüş madenlerinin önü açıktır arkadaşlar. Bu yılı bin yedi yüz altmış bin yedi yüz yetmiş seviyelerinde, hatta bin yedi yüz yetmiş ve üstünde kapatan ons olarak bir altın yıllık ortalama da güzel kazandırdı. Ee, gümüş keza çok daha iyi kazandırdı yıllık ortalamada baktığımızda Ocak'tan şu ana kadar. Sonuç olarak iki bin yirmi bir yılında, e, artarak devam edecek olan gelişmiş olan ülkelerdeki, ki bunu anlamak için kahin olmaya gerek yok. Çünkü çok ciddi bir piyasalarda daralma ve salgın var. Artacak olan para basımı, enflasyon karşılığında da serseri paraların borsalardan ziyade altın, gümüş gibi gerçek para olan madenlere yönelmesinin de önünün açılacağına inanıyorum. Herkese iyi seneler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle.